Pandemide zaten millet sıkıldı, daraldı, bunaldı. Yani şu anki etkinlik gerçekten çok güzel.
Böyle gülüyoruz, ondan sonra eğleniyoruz. Annemle ve kardeşimle geldim. Çok mutluyum.
Mısır sinemanın olmazsa olmazıdır zaten. <laughs> O da olunca çok iyi oldu. Teşekkür ederiz Büyükşehir Belediyesi'ne.
Annemin babamın küçüklüğünün filmi. Çok duygulu bir film. Burada filmi izliyorum. Böyle mısır yiyeceğim biraz sonra.
Burada ilk defa böyle bir şey olduğu için mutlu olduk.
Çok güzel bir hizmet. Açık hava sineması zaten apayrı bir güzellik. Çok teşekkür ediyoruz bize bu güzelliği yaşattığınız için.
Eski şeyleri tattık, eski bayramları. Mansur Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var.
Şimdi bana eski nostaljiyi hatırlattı. Çok sevindim. Gözlerim yaşarıyor.